Piston nedir? Piston, içten yanmalı motorun silindirlerinde bulunan bir parçadır. Genellikle silindir içinde yukarı aşağı hareket eden yine silindir şeklinde bir parçadır. Motorun iç yapısında birçok piston bulunur ve her biri ayrı bir silindir içinde görev yapar. Pistonun çalışma prensibi. Piston emme zamanında silindire hava yakıt karışımının girmesine izin verir ve sıkıştırma zamanında bu karışımı sıkıştırır. Bu yanma odasında yüksek bir basınç oluşturur ve yanma verimini arttırır. Buji ateşlenir ve yanma gerçekleşir. Bu da pistonun alt ölü noktaya doğru itilmesine neden olur. Bu itme motorun dönmesine ve güç üretmesine yol açar. Piston, egzoz zamanında silindirdeki yanma sonucu oluşan egzoz gazlarının dışarı atılmasına yardımcı olur. Pistonun işlevleri nelerdir? Pistonun çalışma prensibi 4 zamanlı içten yanmalı motorların temel çalışma prensibine dayanır. Bu prensip şu adımları içerir. Piston alt noktasına ulaştığında emme sübapları açılır ve silindire hava yakıt karışımı girer. Emme subapları kapanır ve piston bu karışımı yukarı doğru sıkıştırır. Bu yakıtın yanma odasına daha yüksek bir basınç oluşturur. Buji ateşlenir ve bu pistonun aşağı doğru itilmesine neden olur. Bu itme motorun dönmesine ve güç üretmesine yol açar. Piston üst ölü noktadayken egzoz subapları açılır ve egzoz gazları dışarı atılır. Gelelim piston arızası ve belirtilerine. Pistonlar normalde dayanıklı ürünlerdir. Ancak aşırı ısınma, yanma problemleri veya yağ eksikliği gibi nedenlerle arızalanabilirler. Piston arızası şu belirtilere yol açabilir. Titreme ve gürültü. Arızalı pistonlar motorun titremesine veya anormal sesler çıkarmasına neden olabilir. Güç kaybı. Piston arızaları motorun güç üretimini düşürebilir. Yakıt tüketimi. Yanma sorunlarına neden olan piston arızaları yakıt tüketimini arttırabilir. Egzoz emisyonları. Piston sorunları egzoz emisyonlarının artmasına neden olabilir. Piston arızası ciddi bir sorundur ve genellikle motorun değiştirilmesini gerektirir. Bu nedenle pistonlarla ilgili belirtileri görürseniz bir uzmana başvurmalısınız. Pistonların sağlıklı olması motorunuzun düzgün çalışmasında aktif rol oynayan kritik bir parçadır. Aracınızla ilgili bu ve bu tarz içerikler için kanalımıza abone olabilir ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.